Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilerek ya da bilmeyerek bazı sözler söylüyorsunuz ki erkeğin özgüvenini yerle bir ediyorsunuz. Bu sözlerin neler olduğunu öğrenelim. Sadece kıskanıyorsun. Kimse evrensel duygular için yargılanmak istemez. Partneriniz kıskanç hissediyorsa bunu yapıcı bir şekilde ifade etmeyi öğrenmeli. Sizin onu daha kötü hissettirmenize değil, ona destek ve güvence vermeniz gerekiyor. Eşinizin kıskanç olduğuna inanıyorsanız endişelenecek bir şey olmadığını söyleyin. Kıskançlıklarını incitici veya yıkıcı bir şekilde ifade ediyorlarsa sevgi dolu bir güvence sunmak için sakinleşmelerini beklemeyin. Eşinden şikayet eden kadının genelde kurduğu cümle "beni ne doktorlar ne mühendisler istedi" cümlesiydi. Bunun yerini eğer seninle evli olmasaydım ya da seninle birlikte olmasaydım ben şuradaydım. Kariyerimde daha ilerideydim. Başka bir mesleği seçmiştim. Emekli bile olmuştum vesaire vesaire. Bazı fırsatları onun yüzünden <laughs> kaçırdığını söylemek onu güvensiz hissettirmenin kesin yolu. Çünkü sizi yapmak istediğiniz şeyden alıkoyuyormuş gibi hissetmeye başlayacak. Eğer gerçekten bu şekilde hissediyorsanız kendi seçimlerinize bakmalısınız. Duygularınızı da nasıl ele alabileceğinizi gözden geçirmelisiniz. Çünkü bu tamamen farklı bir konu. Eşiniz olmadan daha mutlu olacağınızı ona söylediğinizde muhtemelen ilişkiye bağlı kalıp kalmayacağınız konusunda endişelenmesine sebebiyet verirsiniz. Bunun yerine eğer kaçırdığınızı hissettiğiniz bir şey varsa ona ulaşmanın ve keşfetmenin en azından kısmen yollarını arayın ve destek isteyin. Bir şeyi değiştirmesini istiyorsanız sadece sorun. Kinayeli bir şekilde yükleme yapmayın adama. Benzer bir teklifte bulunabilirsiniz. Veya uzlaşmacı bir şekilde istekli olduğunuz konuyu ona rahatça söyleyebilirsiniz. Bu şekilde değil. Erkekler duygularını ve savunmasızlıklarını gizlemek üzerine yetiştirilir. Ancak mutlu ve tatmin edici bir ilişkiye sahip olmak için eşinizin sizinle bunları paylaşmaya istekli olmasını istersiniz. Bir erkeğe adam ol, biraz erkek ol dediğiniz zaman kendini güvensiz hissetmesine ve sizinle paylaşmak konusunda isteksiz olmasına neden olacaksınız. Bir kere bir erkeğe erkek ol, adam ol gibi sözler söylemek erkeksi ifadelerdir. Eğer bir erkek savunmasızsa ve üzüntü gibi hassas duyguları ifade ediyorsa bu sözcükleri söylemek onun kusurlu olduğunu ifade eder. Erkek ol demek bu duyguların da kusurlu olduğunu ifade eder. Bir kere erkek ol demek korkaksın demek, pısırıksın demek, erkekliğin standartlarına uymuyorsun demektir. Her şeyden önce Eşinizin, partnerinizin duygularını da incitmiş olursunuz. Duygularını size ifade ettiği zaman bunun kusurlu olduğunu söylemiş olursunuz. Duygularını açıkça ifade eden bir kişinin de kusurlu olduğunu ima etmiş olursunuz. Partnerinizi güçsüzleştirmek yerine bir kadın erkeğin yumuşak tarafını ortaya çıkarabilme kapasitesine sahip olmalı. Bir erkeğin basma kalıp bir kutu içerisinde yaşamasını istemek, samimiyetsiz ve alçaltıcı bir şekilde sevgiyi ilettiğiniz anlamına gelir. Nasıl dinleyeceğini bilmiyorsun. Deneyiminizle empati kurmasını istersiniz. Açıkça dinlemek yerine çözüm önermesi sinir bozucu olabilir. Ancak şunu bilin ki çözüm odaklı bir adam dinler de çözüm de bulur. Bu sadece <laughs> sizin istediğiniz şekilde dinlemediği anlamına geliyor. Bir adam hem öğüt verip hem dinleyebilir. Bu nedenle elinden gelenin en iyisini yaptığını hissettiğinde ona nasıl dinleyeceğini bilmediğini söylemek nankör bir kınama olarak ortaya çıkar. Bunun yerine yapmanız gereken şudur arkadaşlar. Herhangi bir yorum ve jest yapmadan söyleyeceklerimi lütfen dinle diyebilirsiniz. Bunları duymasını ne kadar çok istediğinizi belirtmelisiniz. Onu kınamak yerine istediğiniz şekilde tepki vermesine yardımcı olursunuz. Bu kendini daha hissetmesine neden olacak ve ilişkinizi de geliştirecektir. Sen de diğerleri gibisin. Genelde bunu şu şekilde söylerler. Bütün kadınlar aynı, bütün erkekler aynı. Bir yetişkin olarak bir süredir flört dünyasındaysanız eğer, muhtemelen benzer sorunları olan bir takım erkeklerle karşılaşmışsınızdır. Ne yazık ki bu sizi mevcut partneriniz hakkında doğru olmayan sonuçlara varmanıza neden olur. Ona herkes gibi olduğunu söylemek, onu eski sevgililerinle karşılaştırıyormuşsun gibi hissettirecek ve ona adil bir şans vermediğin için hüsrana uğrayacaktır. Bir başka erkekten sıkıntı gören kadınlar başka erkekleri haksız yere suçlayabilirler. Bir erkeğe karşı böyle bir ifade kullandığınızda asla güvenilir ve onurlu bir insan olduğunu kanıtlayamayacakmış gibi hissettiriyor. Bunun yerine evrenselleştirmeyi sahiplenmelisiniz. Geçmiş ihanetlerden kurtulmak için çalışmalısınız. Geçmişte birlikte olduğunuz erkeklerle karşılaştırmak yerine bu ilişkiyi ilişki sorunlarınıza yardımcı olmak üzere kullanabilirsiniz. Kadınlar arasındaki ortak bir şikayette çıktıkları erkeklerin yeterince aramamasıdır. Ancak sizi çok fazla aradığını düşünüyorsanız onunla ne sıklıkta iletişim kurmaya istekli olduğunuzu ona direkt iletin. E, çok aradın.
Bu da erkeği güvensizliğe iten sözlerden biri. Doğal olan arama nasıl olmalı diye bir kural yok. Size organik arama olarak neyin doğru gelebileceğini ona söylemeden önce sizin için doğru olan aramalar ve iletişimin ne zaman olabileceğini o insana söylemelisiniz. Çok aradın yeter demek o insanın özgüvenini düşürecektir. Bir kere bir ilişkide istediğiniz temasın miktarını ve türünü müzakere etmek özellikle başlangıçta zor olabilir. Ancak hem ihtiyaçlarınızı hem duygularınızı onurlandırırken bunu yapmanız çok önemlidir. İş arkadaşınızdan bahsederken, iş arkadaşım, erkek arkadaşım bir harika. Muhtemelen gerçekten takdir ettiğiniz iş yerinde arkadaşlarınız vardır. Bunu da eşinizle paylaşabilirsiniz. Ancak eşinizin güvensizliklerinin de farkında olmalısınız. Bu şekilde erkek arkadaşınız hakkında ikinizi de iyi hissettirecek şekilde nasıl konuşmalısınız? Bir partner ne kadar yetenekli ve olgun görünse de herhangi bir şekilde aranızda hiçbir şey olmasa bile iş yerindeki bir erkek arkadaşınıza karşı gösterdiğiniz düşkünlüğü duyduğunda onu güvensiz kılıyor. Şunu unutmayın ki erkekler rekabetçidir. Bu onun doğası gereği. Onunla teorik bile olsa rekabete yol açar. Bu da onu güvensiz hissettirecektir. İltifatı diğer tarafa yapıyorsun çünkü. Kendisini daha güvende hissetmesini sağlamak için onunla ne kadar mutlu olduğunuzu ona ustaca hatırlatarak iş yerinizdeki arkadaşınızı övebilirsiniz. Siz ne kadar diğer kadınlarla karşılaştırılmak istemiyorsanız erkekler de diğer erkeklerle karşılaştırılmak istemez. Onu zihinsel olarak diğer erkeklerle karşılaştırmanız doğaldır ama bunu gizlice yapın. Genellikle şu sözü söylerler. Diğer erkeklerle karşılaştırıldığında sen tabii ki olumsuz şekilde <laughs> devam edecek cümle. Onu kibar bir şekilde bir başkasıyla kıyaslamış olsanız bile yine de kendini güvensiz hissetmesine neden olacaksınız. Seninle romantik bir şekilde ilgilenmeyen biriyle bile kıyasladığında, kız kardeşinin eşi örnek veriyorum, yine bu <laughs> durumda kendini iyi hissetmeyecek. Ve özellikle eski sevgilinle, eski nişanlınla sakın ola sakın kıyaslamaya kalkmayın arkadaşlar. Bu onu kaçınılmaz olarak kendini güvensiz hissettirecektir. Ve senin ilişkideki hislerini sorgulamasına neden olacaktır. Masum bir şekilde davranışlarından hoşlandığınız bir erkek dahi olsa bunu ona bu tarz şekilde iletmeyin. Söylediğim gibi erkekler rekabetçidir doğası gereği. Bunu yaptığınızda en yakınınız, romantik olmayan, sizinle herhangi bir şekilde romantik bağlantısı olmayan bir erkekle bile kıyasladığınızda size davranışları değişecektir ama olumsuz yönde. Çünkü kendini güvensiz hissettiği yerde erkek fazla durmaz. Bunu da göz önünde <laughs> alarak komşunuzun kıçının ne kadar güzel olduğunu <laughs> erkeğinize söylemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Diğer bir konu, neden hiçbir şeyi doğru yapmıyorsun? Erkekleri <laughs> genellikle kadınlar beceriksizlikle suçladıkları zaman özgüvenlerini tamamen yitiriyorlar. Eşinize hiçbir şeyi doğru yapamayacağına dair genelleme yapmak onu kesin kötü hissettirecektir. Spesifik konularda sıkıntılarınızı söylemelisiniz. Genelleyerek bunu yaptığınız zaman adamı özgüvensiz hissettirirsiniz. Endişelerinizi dile getirirken ben ifadesini kullanarak anlatın. Yeterince para kazanamıyorsun. Eğer bu sözü ona söylerseniz kendini hüsrana uğramış hissedecek ve güvensiz hissedecektir. Siz de açgözlü ve bencil görüneceksiniz demektir. Erkekler genellikle kadınların yemek bileti olup olmadıklarını bilmek isterler. Bir erkeğin finansal zekasını araştırmak onun geliri kadar değerli olduğunu gösterir ve onun güdülerinizi sorgulamasına neden olur. Bunun yerine cömertlik yapın. İyiliksever, verici, cömert bir adam arayın. Dünyadaki tüm paralar cimri bir karakteri telafi edemez. Kararlı bir ilişkide bile gelirin hassas bir konu olduğunu bilmelisiniz. Partnerinizin yeterince para kazanamadığıyla ilgili onu suçlamak yerine mali durumunuzu iyileştirmek için birlikte çalışın. Evinizde eğer maddiyat bir sorunsa sahip olduğunuz parayı nasıl daha ileriye götürebileceğinizle ilgili eşinizle konuşmak için zaman ayırın. Zira zam isteme zamanı geldiğinde birlikte müzakere teknikleri uygulayın. Eğer bu işe yaramazsa meslek olarak bir değişiklik yapabilirsiniz. Para iki yönlü bir yoldur çünkü. Bazen söylemediğiniz şey bile onu güvensiz hissettirebilir. Erkekler de eşlerinden iltifat, takdir ve sevgi beklerler. Bunu göremedikleri zaman ilişkiye herhangi bir şekilde katma değer sağlamadığını düşünmeye başlayacaktır. İyi hisleri ve mutluluğu teşvik etmek için onun sizi ne kadar iyi hissettirdiğini ona söylemelisiniz. Senin için ne kadar önemli olduğunu takdir etmelisiniz. Bazen ne söylediğiniz değil, ne söylemediğiniz önemlidir. Kadınlar da erkekler kadar güvensiz hissettirecek sözler söyleyebiliyorlar. Sonradan pişman olacağınız sözleri söylememek için öfkeli ve kızgınken kesinlikle ağır kelimeler kullanmayın. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sevgilerimi gönderiyorum.